Değerli Padok TV izleyenleri, herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, yarın Ankara'da muhteşem bir program bizleri bekliyor. Seyir zevki yüksek mücadeleler izleyeceğiz. Benim de toplamda 6 koşuda ön planda tuttuğum isimler var. Altını çizmek istediğim isimler var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Günün birinci koşusundan handikap 15 mücadelede 2 numara Mr. Nalçakan bence tam bir mesafe atı. Uygun rakiplerinin yanında ki özellikle Mr. Nalçakan'ın son koşudaki performansını çok beğenmiştim. Değişen pistte yarış kum piste dönmüştü ama orada etkili bir performans sergileyip güzel bir ikincilik elde etmişti. Bugün çim pistte kendisini çok iyi tanıyan Jockey Ahmet Çelik idaresinde kazanmasını bekliyorum. Günün ikinci koşusunda bir maiden mücadele izleyeceğiz. Yarış hayatına bu koşuyla başlayacak olan 5 numaralı Zagros Rüzgarı. Muazzam hazırlıklarıyla mesafe her ne kadar uzun olsa dahi yani mesafeyi de yapabilecek görüntü sergilemiş durumda, çok hazır bir tay. Yarın muhtemelen cazip bir oranla izleyeceğiz. Ben 5 numaralı Zagros Rüzgarı'nın da kazanmasını bekliyorum. Bu isme de dikkat. Günün 5. koşusunda yine kazanmasını beklediğim bir isim var. Kalitesi malum. 7 numaralı Night of the Road. Bu isim biliyorsunuz uzun bir ara vermişti. Aradan sonra bir yarış gördü. Eğer ki yeterli kondisyona ulaşmışsa Night of the Road yine 7 numaralı Safkan bir diğer kazanmasını beklediğim isim. Günün en önemli koşusu günün 6. koşusu Grup 1 Haralar mücadelesinde size 3 isimden bahsedeceğim ama özellikle ikisi 6 numara Gökırmak ve 3 numaralı Cevahir Kan sonlarda yapacakları sert sprintiyle koşunun galibiyetini elde edebilir bu iki taydan bir tanesi. Sürprizle bir isim önereceğim. 1 numara Adana Bey'i. Potansiyeli çok yüksek. Çok fazla yarış tecrübesi yok ama bugün kazanarak potansiyelini ortaya koyabilir. Sürpriz bir isim. Sürpriz arayanlara önerimdir 1 numaralı Adana Bey'i. Günün 7. koşusunda Şini malum dişi taylar arasında mesafede etkili performans sergiliyor. Kolay galibiyetler elde ediyor. Formu devam ediyor. Yine kazanan taraf olabilir. Günün 8. koşusunda iki yaşlı dişi İngiliz taylarının mücadelesinde 3 numara Victor Star ve 1 numaralı Sintagma bence bir rövanş mücadelesine çıkacaklar. Bugün yine önde boş kalacak olan Victor Star Hışman Çizik idaresinde kazanırsa sürpriz olur. Çünkü Sintagma seri galibiyetlerin ardından yarın yine AGF oranında yüksek bir oran alacaktır. Bence bu kez 3 numaralı Victor Star'da yazalım. Herkese bol şanslar.